Çanta tıka basa hap doluydu. Görünce delirdim tabii. Çektim Aysel'i kenara, hesap sordum. Ne bunlar dedim. Seni ilgilendirmez dedi, bastı gitti. Aa, hamile olmasa var ya bir temiz döverdim ben onu. Akıllansın diye ama karnı burnunda kızın.
Görünen o ki arkadaşın hapları tek tek değil toptan satmaya çalışıyor.
Kime satabilir?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum derken sen eski bağımlı değil misin? Sektörü biliyor olman lazım.
Bir şey bildiğim yok benim. Ayrıca bağımlı falan değilim. Bırakalı çok oldu.
Ha iyi, aferin.
Çek döv istersen kızı, hırsını alamadıysan.
Soru sordum alt tarafı. Senin niye gücüne gidiyor ki?
Gel Arda.
Müdürüm, Aysel'in telefonundan sinyal aldık. Hatta aramayı kaydettik. Dinleseniz iyi olur.
Alo Aysel, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Bana bak, ne oldu senin börekler?
Börekler pişti, hazır. Abilerle de konuştum. Satacağım. Güzel para geçecek elime inşallah. Sen çıkana kadar idare etse yeter Hasan'ım.
Benden haber bekle.
Kayıt burada bitiyor. Şifreli konuştukları çok belli.
Börek derken uyuşturucu hapları kastediyor olmalı.
Benden haber bekle dediğine göre de tekrar arayacak.
Telefonu dinlemeye devam edin hadi. Bir sonraki aramada takas yeri ve zamanını öğreniriz. Tamam mı?
Baş üstüne.
Sen şimdi buna ev mi diyorsun? Ev diye kömürlük gezdirdin bize.
Haklısınız. Bizi de ev sahibi yanılttı. Kusura bakmayın.
Kardeşim bak, benim bütçem belli. Şato villa aramıyoruz. Adam gibi ev çıkarsa telefonum sende var. Ararsın. Ama bir daha beni böyle kümes gibi evler için getirme. Asabım bozuluyor ya.
Ben size uygun bir ev bulur bulmaz arayacağım.
Hadi selametle.
İyi günler.
Geri zekalı mısın? Bir şey emanet edemeyecek miyiz sana?
Hayırdır beyler, ne oluyor?
Sana ne?
Tamam, tersleme hemen. Söyleyin bakalım, sıkıntı ne?
Güya pide yiyecektik. Topladık paraları bu kopile verdik. Salak parayı düşürmüş.
Aç kaldık bu salak yüzünden.
Yapma ya.
Cebim delikmiş. Oradan düşmüş paralar, ne yapayım?
Sen bak bakayım bana. Aldın mı sen?
Arkadaşlar aç kaldı benim yüzümden.
Lan istediğiniz pide olsun be. Hadi yürüyün. Bugünün kayıntıları benden. Hadi, hadi.
Abi çok güzelmiş ya.
Kesene bereket abi.
Afiyet olsun aslanım.
Çay geldi.
Bizim borcumuz ne kadar?
Sen ne verirsen o.
Olur mu canım öyle? Ne kadar?
Sana kalmış abi.
Sağ ol.
Sağ olasın. Allah bereket versin.
Buyurun başkomiserim.
Operasyon var. Her neredeyse kalk gel.
Herkes yerinde hazır mı?
Hazırım başkomiserim.
Hazırım başkomiserim.
Ben geldim. Parktayım.
Bekle geliyorum. Ben seni bulurum.
Hadi nerede bunlar?
Aysel geldi.
Hani lan?
Aysel parka giriş yaptı.
Beklemedeyiz, devam.
Beklemedeyiz, devam.
Yenge! Abi Aysel. Aysel araca bindi, parktan ayrılıyor. Herkes araçlara. Herkes araçlara.
Aysel kaçıyor. Arda düş peşine şunun.
Bende abi, bende.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi hızlan biraz, hızlan hızlan hızlan.
Tamam abi, tamam.
Kaçan aracı sıkıştırın. Ne olursa olsun bırakmayın.
Hızlı biraz.
Anlaşıldı.
Geç şunun önüne geç. Hadi kes şu oğlum, kes. Hadi gazla gazla hadi. Gir buradan, gir buradan sağdan. Gir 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 gir. Gir. Tamam kır, kır önüne kır.
İn anahtar! İn aşağıya! Kaldır ellerini!
Kontağı kapat, at anahtarı!
Kaldır ellerini!
Durdum.
Aysel! Çık arabadan, güvendesin!
Cemal, Selin gidin bakın.
Dikkat.
Abi. Aysel. Aysel. Kendinde değil, bizi duymuyor. 45-40 merkez, 45-40 merkez. Bilinen yere acil ambulans.
Çanta nerede? Hapların olduğu çanta yok. Gözümüzün önünden nasıl kaçırdılar ya?
Aysel. Aysel bende kal. Aysel. Aysel bende kal, gitme. Gitme.
Getirdin mi?
Ayıpsın. Hepsi birinci kalite. Bu haplar çok satıyor. Sizi de zengin eder, bizi de.
Dediğin gibi çıkmazsa bozuşuruz ha. Al bakalım.
Allah bereket versin Selman Başkan.
Bereketini gör Müco. Bu haplar var ya, çok para edecek ha.
Davaya katkısı olacak mı başkan?
Tabii ki olacak, sır. Bu belinizdeki silahların parası nereden geliyor biliyor musun?
Nabız düşük. 30 haftalık hamile.
Hemen ameliyata almamız lazım. Fetüsün durumu ne?
Ultrasonuna bakmak lazım.
Önce anneyi kurtaralım.
Hamile kadını nasıl döver insan ya?
İnsan değiller ki. Her şey beklenir bunlardan.
Hapların olduğu çanta arabadan çıkmadı.
Kaçırmışlardır.
Bence bunların planı Aysel'i öldürüp malına el koymaktı.
Bizi görünce de panikleyip vazgeçtiler.
En azından kadını kurtardık. Biraz geciksek ölmüştü zaten.
Orası daha kesin değil usta. Aysel'in de hayati tehlikesi var, bebeğinin de.
Kafasına aldığı darbeler beyin travmasına yol açmış. Bir süre ilaçlarla uyutacağız. Şu aşamada kesin konuşmak maalesef çok güç. Ne Aysel Hanım için ne de bebeği için henüz kurtuldu diyemiyoruz.
Ne biçim adamsın sen Hasan? İnsan karısını, hem de hamile karısını böyle manyak heriflerle muhatap eder mi?
Hiç mi aklına gelmedi karının başına bir şey geleceği lan?
Çok pişmanım abi. Çocuğumuz olacak. Masraflar için para lazımdı. Yaptık bir hata.
Evladın için para lazımdı öyle mi?
Ya şimdi evladından olursan? Ha?
Abi Allah korusun.
İyi bakalım. Anlat şimdi. Kim var bu hap işinin başında?
Anlatamam.
Sebep?
İçeride yaşatmazlar beni.
Ulan Aysel hastanede ölümle cebelleşiyor. Karına ve doğmamış çocuğuna saldıran adamları mı koruyacaksın? Bu kadar mı onursuzsun lan?
Tamam. Peki ne olacaksa olsun. Adı Mücahit. Dudullu taraflarında bir mekanı var. Hap işlerini oradan yürütür. Silahlı adamlarla koruyor mekanı.
Dışarıdan hurdalık gibi görünse de asıl mevzu içeride dönüyor. Mücahit'in kaldırdığı para çok büyükmüş. O yüzden silahlı korumalar dikmiş mekanda. Çelik yelek giyin ve kendinize dikkat edin. Sonra canımız sıkılmasın.
Merak etmeyin başkomiserim. Sıkmayız canınızı.
Ya sen topal halinle ne arıyorsun operasyonun ortasında?
Öf işine bak be. Karışma bana.
Yelek giy var yelek. Ali şuna çelik yelek giydir, duydunuz mu? Alo.
Abi. Al şunu.
Tamam tamam.
Memo. Bu mal çok kaliteli. Çocuklara söyle tanesini 50'den aşağıya vermesinler.
Tamam Mücahit abi.
Ha, bir de bak gece 12'den sonra çok gezmesinler. Şu sıra etraf vızır vızır polis kaynıyor ona göre. Nereden ne çıktığını anlamazsın bile.
Haklısın abi.
Polis, polis, polis!
Polis, polis!
At, at, at!
Polis! Siz nereden çıktınız ya?
Demek hapçı Mücahit sensin.
Ümit, Memo!
Dışarıdaki adamların bir işe yaramadı değil mi? Mücahit!
İkisini de uyuttuk. Onlardan sana yeri yok.
Olsun lan, benden nöbetçi bol!
Dur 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 dur. Kal orada kal.
Tamam tamam. Attım silahımı.
Çık dışarı çık. Kalk ayağa.
Teslim oluyorum.
Yok ya. Allah razı olsun.
Geç dur.
Geç lan şunu.
Geç şöyle.
Tamam tamam teslim oluyorum. Tamam.
Üstümüze salacak itin kalmadı değil mi?
Abi.
He? Demin esip gürlüyordun ha?
Biz bunu burada vursak kimse infaz olduğunu anlamaz değil mi? Tabii canım. Çatışmada vurduk deriz. Cemal. Oğlum yüzün kanıyor.
Ne oldu?
Önemli değil. Çatışma sırasında olmuş.
Aa, yalvarırım. Kasadaki bütün para sizin olsun. Bırakın beni.
Kalk yerden lan. Kalk lan yerden. Kalk yerden.
Kalk lan kalk. Yürü.
Yürü yürü.
Ne oldu bana?
Büyük badire atlattınız Aysel Hanım.
Bebeğim bebeğim. O iyi mi?
Merak etmeyin. Ufaklık sapasağlam.
Çok şükür.
Aslanım benim be. Biliyordum uyanacağını. Aferin sana be. Aysel'im benim be.
Hepsi burada komiserim.
Tamam. Mücahit tüm adamlarıyla birlikte paket oldu. Bundan sonra anca cezaevinde çete kurarlar.
Acıyor mu?
Yok. İyi şimdi.
Ezgi, sen iyi misin? Sarsılmış görünüyorsun sanki.
Biraz gerildim açıkçası. Böyle bir çatışmaya ilk kez girdim.
Normaldir. Bir sonrakinde alışırsın.
Biz de bayılmıyoruz çatışmaya ama ne yapalım yani. Vur vur bitmiyor.
Tamam, tamam. Hiçbir yerde hap bulamadık. Galiba ellerinden çıkarmışlar.
Detaylı arama yapın. Mekan büyük. Hiçbir şeyi gözden kaçırmayın hadi.